Evet, yeni videodan herkese merhaba. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Umarım herkes iyidir. Sağlığı, sıhhati yerindedir. Sosyal medyadan hem de YouTube'dan e, bayağı bir uzak durdum. E, aslında siz de deneyebilirsiniz. Gerçekten insan birazcık rahatlıyor. Yani Instagram'a sürekli bakmak, işte YouTube'da videolar yapmak, editlemek e, bir anlamda e, hem sizin zamanınızı alıyor hem de e, konsantrasyonunuzu bozuyor hayatla ilgili. E, bir önceki Uber videomda demiştim ki ben iki bin yirmi dört yılında Uber'i mutlaka bırakacağım. E, başka işler e, baktım, ettim. Ancak madem e, verdiğimiz emeğin tam karşılığını e, alamıyoruz, Uber'den olsun, diğer işlerden olsun, e, yazılım test mühendisliği konusunda da mutlaka soracaksınızdır. E, o konuda ben iş bulamadım. O yüzden de uzun zamandır bu video yapmadığım dönemlerde farklı işlerde düşündüm ancak gerçekleşmedi. O yüzden e, tır ehliyeti, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde, A B D'de e, tır ehliyeti almaya karar verdim. Tabii ki bunun tek nedeni var. E, maddi açıdan getirisi. Yoksa ki yani e, uzun zamandır İşte Temmuz ayından itibaren videolar izliyorum. Türk arkadaşlarımızın yaptığı. Herkes diyor işte kendinle yalnız kalıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Bunları geçeceksin. Herkes, sadece Türkler değil, A B D'de yaşayan Meksikalılar, diğer vatandaşlar, işte Perulusu, ne bileyim Kolombiyalısı, işte Türk'ü, Yunan'ı, işte ne bileyim Sırp'ı. Herkes bu işe neden giriyor? Tabii ki para. Yani bana diğer hikayeleri anlatmayın. O yüzden işte aylık kazancınız işte sekiz bin dolar, on bin dolar gibi gibi o konuları zaten daha sonra konuşuruz. O yüzden bu işe girmeye, bu işe adım atmaya karar verdim. Benim için zor. Neden zor? Yani ben bugüne kadar tır şoförlüğü hayatım boyunca hiçbir zaman düşünmedim ki büyük ihtimalle diğer Türk arkadaşlar da Türkiye'de tır işini asla düşünmemişlerdir. Ancak yabancı bir ülkeye taşındığınız zaman e, alternatifleri düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Ne iş yaptığınızın açıkçası çok bir önemi kalmıyor. Yani Türkiye'de iş, ister mühendis olun, ister ne bileyim e, başka iş sektörlerinde olun. Buraya geldiğiniz zaman daha fazla para kazanabileceğiniz mesleklere adım atıyorsunuz. Ben de bu yüzden adım attım. Şimdi birlikte gideceğiz. Hatta ben e, şimdi kursa gidiyorum. Saat e, yaklaşık olarak on, sabah on. Sabah beşte kalktım, çalıştım, eve geldim, yemek yedim. Şimdi kursa gidiyorum. E, daha önceden çekmiş olduğum videoları sizlerle paylaşmak istiyorum.
E, kesik kesik bazı videolar yapmıştım. Şimdi onları birlikte izleyelim. Daha sonra videonun devamı da büyük ihtimalle gelir diye tahmin ediyorum. Her şeyin hayırlısı. Daha yaklaşık olarak üç dört gündür okula gidiyorum. Bu arada ben permitimi aldım. Onu da söyleyeyim. Videonun başında söyleyeyim. Permit nedir? Permit e, geçici ehliyet. Geçici tır ehliyeti. Commercial Driver License, yani ticari geçici tır ehliyeti. Onu da şöyle özetleyeyim ben size. Ben sadece bir defada e, sınavı geçtim. Permit sınavını. Açıkçası birazcık kendime de şaşırdım yani. Bir hafta boyunca e, çalıştım. Sorulara çalıştım. İnanılmaz sorular var. Tamamen bilgiye dayalı sorular var. O yüzden bir hafta boyunca cep telefonumdan işte on dakika e, bir vaktim var. Hemen on dakika açıyorum, soru çözüyorum. Akşamları soru çözüyorum. Sürekli böyle cep telefonumdan soruları çözdüm. Sonra permit sınavına gittim D M V'ye ve geçtim. Yani ilk seferde geçtim. Ben e, bu konuda video olsun isterseniz eğer ayrı bir permit sınavını nasıl geçersiniz, ben hangi kaynaklardan faydalandım, bununla da ilgili video yaparım. O yüzden şimdi ben gidiyorum. Sizi de çekmiş olduğum videolarla baş başa bırakıyorum. Görüşürüz.
A B D'de tır şoförlüğünün bu kadar ön planda olduğunu, Türk arkadaşlarımızın bu denli bu işe rağbet gösterdiklerini bilmiyordum. İşte Ağustos ayındayız. Ağustos'un işte sonlarına doğru, e, katıldım ben bu kursa. Yaklaşık olarak Temmuz, evet Temmuz'dan itibaren bu A B D'de tır ehliyeti nasıl alınır işte gibi videoları YouTube'dan izledim. Ve yani inanılmaz derecede bir talep varmış. Yani Türk arkadaşlarımızın bu iş sektöründe olduğunu ben bilmiyordum. Zaten genel olarak YouTube'da izlemiyordum ben. Ee, uzun zamandır YouTube'da izlemiyordum. Video da yapmıyordum. Ancak e, Temmuz ayında başladım işte e, A B D'de tır şoförlüğü ile ilgili hem İngilizce yabancı arkadaşların yapmış olduğu videoları hem de Türk, Türk arkadaşlarımızın yapmış olduğu videoları izledim. Bazı arkadaşlarımızın yaptığı videolar gerçekten çok yararlı. E, bilgi içeren videolar olmuş. Ancak bazıları e, neyse. Neyse insanların e, yapmış olduğu işlere saygı duymak gerekiyor. Da bana göre değil yani. E, karakter olarak bana göre değil. E, özellikle Samsun'lu arkadaşımız var. O arkadaşımızın videolarını e, çok beğendim. Çok delikanlı, e, oturaklı bir arkadaşımız. Ne konuştuğunu bilen bir arkadaşımız. Ben de Samsunluyum ya, belki e, kan çekmiştir, bilmiyorum.
Ee, belki ileride bir kontak kurarız belki. Bilmiyorum. Daha ben çok yeniyim bu işte. Daha doğrusu daha işe bile girmedim yani. Ehliyet dediğim çok yeniyim. Ama ilerleyen zamanlarda e, neden olmasın Samsun'da arkadaşımızla da bir kontak kurarız ve konuşuruz. Ee, diğer arkadaşlar ya güzel şeyler yapmışlar da işte ne bileyim. Neyse, dediğim gibi eleştirmeye gerek yok. Herkesin yaptığı, e, emek verdiği işe saygı duymak gerekiyor. E, uzun zamandır da yoktum. Sağ olun. Bazı arkadaşlarımız e, mesajlar gönderdiler. Neredesin, videolarını özledik gibi. Ancak ben misyonumu tamamladığımı düşünmüştüm arkadaşlar. Yani YouTube'da video yapma misyonumu tamamladığımı düşündüğüm için video yapmaya, e, video yapmayı bıraktım. Neydi benim misyonum? Ee, evlilik yoluyla A B D'ye nasıl gelinir? Formlar nelerdir? Vize görüşmeleri nasıldır? İşte ilk geldiğinizde A B D'ye yapıl-, yapılacak işler nelerdir? İşte formların, e, D S iki yüz altmış formu nasıl doldurulur? Diğer işte, e, evlilik sonrası formlar nasıl doldurulur gibi. Benim amacım buydu zaten. O yüzden misyonumu tamamladığımı düşündüğüm için e, fark ettim ki misyonumun dışına çıktım. E, işte A B D'de market alışverişleri, şunlar bunlar. Tamam, bir tane yaptım, iki tane yaptım. Baktım çok sık yapmaya başladım. O yüzden birazcık da ondan sıkıldım. Aynı şeyleri tekrar etmek, e, tekrara düştüğümü fark ettim. E, o yüzden bir de <laughs> bir arkadaşımız mail atmış. Ya kedin öldü diye video yapmayı bırakma abi, işte yani hayat bu işte gibi. Yok, ondan değil. Kedim öldü. Ee, yapacak bir şey yok. Hepimiz bu dünyada kök salmayacağız. Hepimiz gideceğiz. Ee, çok üzüldüm evet, ama yapacak bir şey yok. Evet, şöyle söyleyeyim. Ee, seksen saatlik bir, nasıl söylenir? Bir eğitim var. O seksen saatlik eğitimde işte video izliyorsunuz. Ee, tırla ilgili genel bilgiler veriyorlar. İçeride ofis, ofis içinde gerçekleşiyor bu dediğim şeyler. seksen saati tamamlıyorsunuz. Daha sonra diğer aşamalara geçiyorsunuz. seksen saati tamamlamadan diğer aşamalara geçemiyorsunuz. Toplamda işte yüz yirmi saatlik bir eğitim diyebiliriz. yüz yirmi saati tamamladıktan sonra işte sırasıyla sınavlara giriyorsunuz ve C D L ehliyetinizi alabiliyorsunuz.
E, burası Illinois'de, e, Chicago'ya çok yakın olmayan bir yer. E, Montgomery dediğimiz bir e, küçük şehirde. Benim evime yaklaşık olarak bir on beş dakikalık mesafede. E, fiyata gelirsek, fiyatını şöyle söyleyeyim ben size. E, bundan önceki bir yere gittim ben. Başka bir e, tır okuluna gittim. Onlar bana toplamda dört bin dokuz yüz dolarlık bir teklifte bulundular. Ancak dört bin dokuz yüz beş bin dolar e, bana biraz fazla geldi. İkinci alternatifi de işte ödeme planı ile ilgili şöyle bir şey söylediler. E, kredi çekerseniz altı bin dolarlık e, bir geri ödemesi oluyor. Yani faiz binmiş oluyor. Sonra araştırdım, buraya geldim ikinci olarak. Burası da kapıyı aslında aynı fiyatla açtı. dört bin dokuz yüz dolar. Ancak buradaki Meksikalı arkadaşla birazcık sohbet ettik. Yarım saat kadar. En sonunda fiyatı üç bin beş yüz dolara düşürdüm. Ee, hatta üç bin beş yüz dolara düşürmekle kalmadım. Dedim ki ben iki taksitle ödeyeyim bunu. bin yedi yüz ellisini şimdi kayıt olurken öteki bin yedi yüz ellisini de bir sonraki aya. Allah önce ıh mıh yaptı da daha sonra kabul etti. Yani toplamda üç bin beş yüz dolar. Yani zaten tır okullarının fiyatları Amerika genelinde işte dört bin dolarla beş bin, altı bin, yedi bin dolar arasında değişiyor. Ancak benim özellikle burayı seçmemdeki e, amaç, ben hem çalışıp hem de e, tır okuluna gelmeyi istediğim için. Ben sabah her gün beşte kalkıyorum, Uber yapıyorum. Yaklaşık olarak on on bir gibi eve geliyorum, yemek yiyorum. Daha sonra hiç vakit kaybetmeden buraya geliyorum. Çünkü katılım, katılım zorunlu yani. Aslında katılım zorunlu olmasa da gelmek isterim. Neden? Ee, öğrenmemiz gerekiyor. Bu çünkü çok ciddi bir iş, profesyonel bir iş. Herkesin öğrenmesi gerekiyor. Ee, geliyorsun burada geliş saatini yazıyorsun, çıkarken de çıkış saatini yazıyorsun. Ona göre toplam saatlere göre sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Dediğim gibi e, sabah beşte kalkıyorum, çalışıyorum. Sonra buraya geliyorum. Maalesef inanılmaz yoğun geçiyor benim için. Ağustos ayı çok inanılmaz yoğun geçiyor. Bu videoyu Ağustos ayında yapıyorum. Artık ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Çok uzun zaman oldu video yapmayalı. Elime ne telefon aldım ne de o küçük kameramı almıştım. Çok uzun zaman oldu. Ee, ancak e, bu konuyla ilgilenen varsa da işte bilgi vermek istedim. Ee, peki muhakkak soracaksınızdır. Ee, nasıl yani, e, zor mu? Vallahi açık söyleyeyim, zor. Neden zor? Şimdi işin bir teknik yanını bilmek var. Bir de e, İngilizce bölümü var. Teknik yanı mesela Türkiye'de de bir TIR ehliyeti alsanız teknik olarak tıra hakim misiniz? Hayır. Yani mekanik anlamında e, tıra veya arabaya hakimseniz tamam. Ama değilseniz zor. Yani bir de bunun nasıl, neden zorluk çekiyorum?
Did you go back to that restaurant?
Bir de bunun İngilizcesi var. Yani e, işte direksiyon direksiyondur ama işte İngilizcesi steer'dır gibi.
Oh yeah, I think I went there for the burger.
Hem bunları ezberlemeniz lazım hem de sınav zamanında inspection sınavında bütün parçaları anlatacaksınız.
Yeah, bacon burger.
İşte akıntı yok, işte herhangi bir zarar görmemiş diyeceksiniz. Yani cümleleriniz uzun olacak. Seri olmanız gerekiyor. So, sırrı, ben sürüş konusunda kendime güveniyorum.
And they had chicken strips.
Ben tır kullanmakta zorlanacağımı düşünmüyorum. Tabii ki e, ilk kullanmaya başladığımda birazcık garip gelecektir. Onu tahmin ediyorum zaten. Bu bir çünkü araba değil, bir kamyonet değil. Yani çok uzun bir araçtan bahsediyoruz. Ancak ben e, yirmi yıldan fazladır araba kullanıyorum. <clears throat> O yüzden e, çok sıkıntı çekeceğimi zannetmiyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki ya araba kullanmakla tır kullanmak farklı. Biliyorum, farkındayım. Ama e, ne bileyim ben araba konusunda ben her şeyi kullanabileceğimi düşünüyorum ya. Yani tır olsun, kamyonet olsun her şeyi kullanabileceğimi düşünüyorum. Zaman gösterecek. Tabii büyük de konuşmamak gerekiyor ama kendime güveniyorum. E, dediğim gibi o yüzden İngilizce e, önemli. Yani bütün parçalar İngilizce öğreniyorsunuz.
Yeah. So I do like
İşte kabin içi, kabin dışı, motor, trailer dediğimiz o kuyruk bölümü var ya, yük bölümü.
gotta make sure they position and
O işte ne bileyim bunların hepsinin İngilizce anlamlarını bilmeniz gerekiyor ve anlatmanız gerekiyor. Sınav çünkü Türkçe yapılmayacak. Yani e, D M V'den bir kişi gelecek ve size sınavı o yapacak.
oh, the Jeeps, the like dry trucks.
Yani İngilizce iletişim kuracaksınız, İngilizce sınav olacak.
Oh, bro, the warehouses are so understaffed. It's crazy. Like we got some drivers waiting for like eight hours.
O yüzden İngilizce çok önemli. Bunu söylemek zorundayım. Bunu bilmeniz gerekiyor.
Uh,
Yani şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Aklıma gelirse video tekrar açarım. Bak şöyle etrafı da göstereyim. Etrafı da göstereyim derken bak şu gelen tır buraya ait ve arkadaşımız sürüş eğitiminde çıkıp böyle son kez iki gün sonra sınavı varmış. Ee, ondan sonra bakacağız yani.
O arkadaş son aşamadaki arkadaş. Ha, burada tırlar var. Burada da bir şirket var. Neydi? America Cars mıydı? Öyle bir şirket var. Burası hem çalışıyor, yani yük taşıyor, hem de trailer okulu başka bir şirketle aynı alanı paylaşıyorlar diyelim ben size. Ondan sonra burada da mesela ha, Americars'mış, Americars. Orada tırın üstünde yazıyor. Burası da body shop. Tırlar için body shop yapıyorlar. Yani her türlü tamir, dekorasyon, shop shop. Bu arkadaşın da sınavı var. Hey, how's it going? Bu arkadaşın da yakında sınavı varmış. O arkadaş da son aşamada. Askerlik gibi devre devre. Bizde yeni çömez. Askerlik görevine yeni katılmış çömezler gibi. Bu tıra ne olmuş ya? Ha, bu arkadaş yine gidecek galiba. Dur bakayım. E, bu arkadaş yine gidiyor. Buradan çıkıyorlar işte. Şehir turu yapıyorlar. Bu kaza mı geçirmiş, ne yapmış bilmiyorum ki. Evet, şirketin adı bakın burada. Americars Transportation. Ama güzel tır yapmış arkadaş. Evet, şirket burada. Hemen sol tarafında da bizim e, okulun ofisi var. Benim araba burada. Honda. Diğer arkadaşların arabaları da burada. Şu galiba patronun arabası. <laughs> Mercedes G L E. Hem de A M G Coupe. Yani bu herhalde bir öğrencinin olamaz değil mi? Yani bence olamaz. Bizim okulun girişi de şurası. Şurası şirket Americars. Burası da bizim okulun girişi. Daha sonra da okulun girişini gösteririm ben size. İçerideki e, sınıfı falan gösteririm.
Yani şöyle bir etrafı göstereyim. Şurada gördüğünüz üç tane tır sürüş aşamasında olan arkadaşlarımız. Bu e, tırın, nasıl söyleyeyim, e, engine departmanındaki parçaları öğrenmeye çalışan arkadaşlarımız. Bak şurada bir arkadaş, orada da bir arkadaş. Şunda da kabin içi inspection'ı öğrenen arkadaşımız var. Yani şöyle söyleyeyim, bir tane de dışarıda sürüş ehliyetinde olan, yani sürüş aşamasında olan arkadaşımız var. Şu sürüş eğitmeni, şu arkadaş, gördüğünüz sürüş eğitmeni. Bu arkadaşlarımız işte sürüş eğitimine geçmişler. Şuradaki aşamayı geçmişler. İlk aşama şu en beyaz olan, beyaz tırdaki iç kabin e, inspection dediğimiz aşama. Şu genel e, tırın parçalarını öğrendiğiniz, işte arkadaki trailer'da dahil öğrendiğiniz aşama. Bakın şu dışarıdan geldi. Şu yeni gelen tır dışarıdan geldi. O sürüş aşamasında, yani şu aşamaları geçmiş. En son aşamaya gelmiş. O e, şoför arkadaşla da konuştum az önce. Perşembe günü gerçek sınavı varmış. Sürüş e, sınavı varmış. Yani son iki günü. Bugün günlerden salı. Ee, güzel bir ortam. Çok kalabalık yok. Bu da daha çok e, sizinle ilgilen, ilgilenildiğini gösteren bir e, örnek diyebilirim. Toplamda yeni gelen benimle birlikte yedi kişiyiz.
Güzel. Ee, önce şu aşamayı geçtik. Hem içeride video izliyoruz. Ee, genel anlamda tırın aşamalarını öğrenmek için video izliyoruz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Açık alana geliyoruz. Burada işte iç kabin inspection'ını öğreniyoruz. Sonraki benim aşamam şu olacak. İkinci aşamam bu olacak. Ee, üçüncü aşama şurada genel e, tır kullanımıyla ilgili aşama olacak. Sonra da sürüş olacak. Yani ortam böyle diyebiliriz. Hatta şöyle gideyim ben göstereyim size. Burada işte parçaları öğreniyorsunuz. Mesela şurada gördüğünüz sarı olan coolant, işte e, coolant reserve diyorlar. İşte coolant'ın parçası. Ondan sonra böyle parçaları burada ezberliyorsunuz. Bakın şöyle bir liste verdiler. Bu listeye göre ezber yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Cebimde birazcık şey oldu ama. Bakın burada parçalar var. Tırın parçaları. Bunları öğreniyorsunuz.